Let's go.
Balık Uğruna kanalından herkese selam dostlar. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Tekneyle bir balık avına çıktık bugün. Yanımda Mustafa var. Şöyle göstereyim. O da dalacak. Ben de şu anda sırtı çekiyorum. Baraküda, palamut, torik ne gelirse levrek diye nasibimizi arıyoruz. Bakalım balık alabileceğiz mi? Sahtelerimi birazdan balık alırsak gösteririz. Hangi sahteleri kullandığımı ya da videoda gösteririm birazdan. Durum vaziyet bu şekilde. Bakalım inşallah güzel balıklar alabiliriz. Keyifli bir av olur bizler için. Haydi bize rast gelsin. Sizlere iyi seyirler. Aldın mı? <laughs>
Peki ne?
Baraküda, baraküda. Kepçe. Ver kepçeyi. Bak.
Yürü lan. Dakika bir gol bir.
Haydi be. Bana doğru yüzüp duruyor, hiç anlayamadım ha. Evet arkadaşlar. Bismillah dedik, ilk balığımızı aldık. Hemen operasyon ana. İlk balığı aldık. Baraküda, hayırlı olsun. Kaldığımız yerden ava devam. Mustafa'yı da suyla buluşturduk. Oltalarımı suda, sırtıya devam ediyorum. Hadi bakalım. Bize rast gelsin. Kalamalardan ses gelsin. Bugün yakala pişir yapacağız. <clears throat> Öğlen adaya çıkacağız. Adada yakaladığımız balıkları yemeyi planlıyoruz. Biraz önce bir baraküda aldım. Bir baraküda daha alırsak ya da levrek, torik vesaire bir balık güzel olur. Yanımıza öğlen Ahmet de katılacak. Ahmet de Alperen gelecek. O da Ahmet'in tekneyle gelecek onlar da. İki tekne av yapacağız. Aldık be, geliyor be. Demek isterdim. Bak. Bir ara duraklamıştım arkadaşlar. Martı geldi. Bizim sahteye. Sabah sabah işlere bak ya. Her şey martı uğruna mıydı? Martı'yı kurtardık. Hadi güle güle.
Oh! Martıyı kurtardık. Şimdi ava kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi sırtıyı sonlandırıyorum. Bildiğiniz gibi tekneme sanal çapa taktım. Water Snake marka. Çok da memnunum şu anda. Bir tane baraküda alabildik arkadaşlar. <laughs> Bir tane de martı aldık. <laughs> Martıyı saldık zaten, gördünüz. Kendo marka mor kafa şu arkadaşlar. Bu sahteyle aldım. Bu benim çok eski bir sahtem. Zaten alt kısımlarında hep paslanmalar başladı. İğnelerini değiştiriyorum sürekli. Hatta bunları dün akşam yeni taktım. Fujin marka iğneler. Şimdi yemli ava döneceğim. Umarım güzel balık alabiliriz yemli avda da. Bakalım. Şimdi biraz toparlayayım ortalığı arkadaşlar. Sahteleri falan kaldırayım ayak altından. Daha sonra görüşürüz. Saatimiz 8. Tam 8 oldu. Şimdi dip oltası yapıyorum. Yem sülnes. İkili takım kullanıyorum. Hadi bakalım. O dipte bir şey yazdı. Hemen atıyoruz. Derinlik 48 metre. Dipte bir şeyler yazdı. Bir tane bir şey var. Sadece bir tane. Haydi bakalım. Aldım bir balık. Bakalım ne geliyor. Güzel bir mercan aldık. Güzel bir mercan aldım arkadaşlar. Şimdi mera değiştirdim. Yani değiştirdim dedim. Hemen 10 metre sola kaydım olduğum meradan. İşte sanal çapanın böyle rahatlığı var. Sürekli yer değiştirebiliyorsunuz. İndirdim. Zaten hemen indiği gibi bindi. Hemen yeniden atalım oltamızı suya. Zaten dipte radarda bir hareket yazıyordu.
Bakalım bunda da hemen binecek mi? Evet arkadaşlar, bir balık aldım. Geliyor. Güzel. Bakalım ne geliyor. Oo, çok güzel bir mercan. Harika. Güzel. Yemeklik balık çıktı bugün öğlene. Ava devam. Evet arkadaşlar, şimdi Mustafa da geliyor. Dalıştan. Bakalım neler vurmuş. Alalım, eşkineler falan var sırtında. Sargoz var eşkine. Oo. Lapinmiş. Lapin. Neyse. Karnımız doydu. Nasıl popülasyon var mı?
Şey aga pek yok ya. Sana şöyle söyleyeyim. 3-4 tane kaba lidaki gördüm. Lidaki 4-5 tane gördüm. Her yer karagöz, sargoz, lapin, sarpa.
Sargoz, sarpa. Sarpa maşallah. Bir de lapin. Tamam, yemeklik çıktı ya.
Lapin çok var ya. Ya yemeklik aldım. Yoksa ben bunun 10 katını vururum.
Onlardan
Bunlar şey yani.
çerez.
İdareten yani. <laughs>
Ben de iki tane mercan aldım buradan. Hadi arkadaşlar, şimdi şu adaya doğru gideceğiz. Haydi bize rast gelsin. Ufak adadan da ayrılıyoruz. Orada balık yoktu. Mustafa daldı. Çıktı. Ben de olta attım. Hiçbir şey vurmadı. Şimdi farklı bir meraya gidiyoruz.
Aldım mı?
Hanos mu geliyor?
Arada bir ufak kafa yapıyor.
Aldım dedi. Hanos aldım dedi.
Çok hafif geldi ya. Hayda. Bu muymuş lan?
Karagöz'ü. Aha, ben de aldım.
O kadar kafalattık. Sağlam bu.
Bakalım ne geliyor.
Elimde parçaladı.
Hanos aldık sanırım. Garanti Karagöz'müş. Karagöz merasına mı geldik? Oo, Karagöz. 10 metre.
Aynı boy.
<laughs> 10 metre sola kaydım, nasıl fark ediyor?
Evet arkadaşlar. Güzel bir balık aldım. Geliyor. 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 Karagöz. Karagöz bizi yine yalnız bırakmadı. Güzel bir karagöz. Hava devam. Bu balıktan da çok tuttum arkadaşlar bugün. Çok sağ olun. Buna kıl kuyruk diyenler var. Yorumlarda sormuştum da bir önceki videomda bu balığın cinsini. Kıl kuyruk diyen var yalnız. Bu balığın gözleri mor. Bir de şu altta çok uzun değil. Kıl kuyruğun sanırım üstü şu uzun oluyor diye biliyorum. Bakın gözünün içi mor renkte. Şuralar daha uzun. Değişik bir balık. Ne yapıyorsunuz ya?
Ne yapalım be ya? Perişan olduk vallahi.
Biz de arıyoruz işte. Şey var. Kremalı bisküvi var.
Var bir şeyler ya. Yiyecek balık var, merak etme.
Herkes tuttuğunu yiyecek.
Biz siz miyiz veya balık olmasın?
Şimdi yemek zamanı. Evet arkadaşlar, adaya ayak bastık. Şimdi yemek saati. Balıklarımız. Heh, bakalım. Nusret ne yapıyor burada? Salata.
Evet arkadaşlar.
Şöyle bir
Hepsini doğadan topladık bugün.
doğadan hemen şurada arka bahçeden domates, biber, tarla. Nusret işi, çoban işi, çoban salata.
Ocağımız yanıyor.
Şöyle ocağı da gösterelim. Ocağı da gösterdik. Kara tavayı da çekelim. Alper nasıl gidiyor? Sen de anlat.
Mükemmel.
Sen de aramıza bugün yeni katıldın.
Evet.
Balıklarla.
Bakalım nasıl bir deneyim olacak. Merakla beklemekteyim.
Yani kötü bir deneyimle başladın aslında. Benle başlasaydın daha iyiydi. <laughs> Piştiyse karnımız doyacak bugün.
Benim sayemde.
Aynen.
İnşallah.
Ahmet'in sayesinde bak seni aç bırakmıyor. Yanıyor be. Yanıyor be. İyi pişsin mi? Mustafa nasıl seversin?
Kendinize göre yapın.
Sonra yemeyeceksin zaten.
Mustafa olmasa da aç kalmıştık bugün.
Valla. Neyse ya ben tedbirli gelmiştim. <laughs> Hepinize birer tane ton balığı gitti.
Garanti var.
Şey ton balığı diyorum.
<laughs> Doğru.
Daha, ne o? Barbunya.
Barbunun plakini çek.
Aynen.
Oğlum sen bize güvenmiyor musun? Bizim gibi usta balıkçı adamlar var.
Oğlum telefonda şöyle diyorum.
Ya denize götüreceğim diyeyim bak bu balıklardan.
He?
Onunla vurdum ben.
Yanıyor be. Yanıyor.
Ya şeye uğraşan çok bir şey.
Bir şey olmaz ya. Onu da yiyor. Tut bakalım ya da.
Oho. Restoran hikaye ama. Karatava candır. Ama kepçe almıyorlar.
Al.
Kokusunu yeni aldım.
1,5 kilo.
Bak mekanın kralı geliyor.
İki taraf pişirdin değil mi?
Haydi bakalım. Parça parça yiyelim yavaş yavaş.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
Evet arkadaşlar, karnımızı doyurduk.
And we all got dreams, we all want things.
Adaya veda ediyoruz. Şimdi balıklar düşünsün. Sabahki balıklar gitti. Yakaladıklarımız. Yemelik balığı yakaladık, yedik. Şimdi eve götürmelik yakalayalım biraz daha. Mustafa aldım dedi. Ufak fangir mercan diyor.
Aynen.
Profesyonelce. Çünkü biraz önce de yakaladı aynısından.
Niye öyle dedin? Şimdi onu demeyeydin.
Aynen bak aynısından. Bunlar vuruyor.
Evet.
Biraz önce de aldık arkadaşlar bu balıktan. Ufak fangiri. Aldık saldık, aldık saldık.
Tekrar hatırlatalım. Bu normal mercan değil, fangiri. Kuyruğun uçları beyaz beyaz benekleri var.
Evet.
Duyarlı olaraktan her yakalayan salması gerekiyor bu boyları. Ava devam.
Vallahi bravo.
Geliyor. Geliyor.
Balıklar profesyonel.
Kepçe.
Aha sarpa. Evet. İri ama değil mi?
Isparoz.
Şunun iki katı olacak, ben affetmem, alırım. Çok lezzetli bir balık.
Gel. Gel. Remzi gel oğlum. Sürekli yakalıyor.
Erkek mercan dedi.
Değil mi? Ne geldi? Erkek.
Erkek mercan. Aynı.
Erkek ya.
Aynı boyu.
Geliyor. Bakalım ne geliyor. Karagöz vallahi. <laughs>
Ne dedim?
İçine doğmuş. Kara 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 göz. Baksana tam ortadan delmiş.
Ha güzel batıyor ya iğneler. De işte sünnezler cırt.
Lay, uy. Karagözü yiyecekti vallahi.
Dipteki yemi 3 tur bırakıyorum ha. Üsttekini alıyorum.
Mercan. Yanıyor kalama be. Heh, zoom'u buldum be. İşte. Göster balığını bize.
Kromagnus.
<laughs> Göster balığı, göster. Hadi rast gelsin.
Güzel güzel. Durdu durdu turnayı gözünden vurdu.
Kalamar farklı geliyor.
Sizin bu yakaladığınız kalamarlar mı?
Al.
Aga işte iki katı üç katı olsa süper olacak.
Tabii canım. Aynen. Ne yapayım?
Sağ ol ya işte. Günahına girme. Onun günahına girme, bunun günahına girme, aç kaldık zaten.
Aynen.
<laughs>
Mercancılar. Bunu da salıyorum. Yer mi?
O ufak ya. Biraz daha büyüktü benim saldım.
Kepçe ufak gelir. Bir tane daha lazım. Kuyruğundan içeriye koymalık. Birimiz baştan, birimiz kıştan. Bir mercan daha. Ulan sala sala. Bir yer oldu.
Bu da güzel bir mercan ama biz salıyoruz tabi. Ben salıyorum. Ben salarım aga. Nasıl olsa karnım tok. <laughs>
Gel. Ya.
Saat 7.30. Avımızı burada sonlandırıyoruz. Bugün izlediğiniz gibi birkaç tane balık aldık. Güzel keyif yaptık. Ama yorulduk. Mustafa çöktü. Gece işten çıktı 12'de. Sabah bir de geldi. 4'te kalktı. 4'te mi kalktın sen? Kaçta kalktın abi?
3'te ne?
3.30'da kalktı.
Bir saat uyudum.
1,5 saat uykuyla balığa geldi. Ben de 3 saatlik uykuyla geldim. Yeter, bereket versin. Karnımızı doyuracak kadar balık tuttuk. Keyfini sürdük. Şimdi dönüyoruz artık. Bu avluk bizden bu kadar. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Güle güle.